Merhabalar sevgili arkadaşlar. Her Telden Marifet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere desenli yazmada yine çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimizin köşe detayıyla sizlere göstermek istiyorum. Hem siparişim olan yazmamı bitirmek üzereyim, hem de bitirmeden sizlere bunun detaylıca bir anlatımını yapmak istedim inşallah. Desenli yazmalara nasıl pul kullanılması gerektiğini, nasıl pul kullanırsanız daha güzel bir uyum elde ettiğinizi hem görün istiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum hanımlar. Oyanız ne kadar hafif olursa olsun aslında yazmada oyayı gösteren kısım oya ne kadar yazmaya uygun olursa inanın o kadar bir güzellik ortaya çıkıyor. Yani benim yazmam modelim çok ağır olsun güzel olsun değil aslında amaç burada. Modeliniz çok basit olabilir ama çok güzel bir uyum sağlamıştır. Gerçekten çok ağır bir modele değer bir model olmuştur. Yani buna çok özen göstermeniz gerekiyor. Renk uyumları, ton uyumları, modelinizin yazmaya uyum sağlaması çok çok önemli. Bunlara dikkat ederseniz sevinirim. Yani sizlerin açısından daha güzel olur. Ben çok dikkat ediyorum çünkü. O yüzden de modellerim çok ağır olmasa bile çok sipariş getiren modeller oluyor. Yazmam Reyyan markanın desenli bir yazması hanımlar. Ana yeşili, çağla yeşili. Çağla yeşilinin tonu da biliyorsunuz hep markalara göre renkler, tonlamalar değişebilir. Bu yazmamızın ana rengine uyumlu rengimiz çizmeli marka 318 numaralı ip hanımlar, çok güzel bir uyum sağlamış oluyor. Bunu içine koyalım ki tekrar kaybolmasın. Kullanacak olduğum pullarım da bu şekilde hanımlar. Bu pullar analı kızı diye pul diye satılıyor. Böyle rengarenk, içinde birçok rengi barındıran renk var. Gördüğünüz gibi yazmamı da şöyle göründüğü kadarıyla rengarenk. İçindeki renkler de yazmaya o kadar güzel bir uyum sağlıyor ki tam bir harika tonlama oldu. Aslında bu modeli atan müşterim tek renge yapmıştım. Analı kızlı pulun şöyle göstereyim hanımlar sizlere. Gümüş rengi pulla yapmıştım. Dedi aynı o şekilde yapar mısın dedi. Ama ben müşterime sormadım. Çünkü sormayı da gerek duymadım aslında. O çok anlayamaz. Onu ben daha iyi anlayacağım için. Bu renkte pul yapsaydım yazmada hiç güzel durmayacaktı. Çünkü yazma desenli bir yazma. Tek renklerde bu kullanıldığı zaman gerçekten çok güzel bir tonlama oluyor. Ama bu renk yazmaya, bu modele bu pullar güzel olmayacaktı ve ben bu şekilde rengarenk pulları kullandım. Çok daha güzel oldu yazmamıza. Şimdi ben bitirdiğim yeri böyle ütüledim, sizlere de ütülü halinde görün. Hem de nasıl bir uyum sağladığını görün istiyorum arkadaşlar.
Modelim bu şekilde. Düşünün, o şey müşterimin dediği gibi gümüş rengi pulu kullansaydım çok alakasız olurdu. Hiç güzel durmazdı hanımlar. Şöyle göstereyim. Ben içindeki renklere uyumlu olsun, kendini model göstersin diye can canlı olan pullardan kullandım. Şöyle gördüğünüz gibi ütülediğim çok da güzel oldu hanımlar. Şöyle köşe detayını da göstermek istiyorum. Köşe detayı her zaman olduğu gibi çok önemli olduğu için bu modelde de sizlere köşe detayıyla göstermek istiyorum. Yazmam Reyyan marka. Reyyan markanın desenli yazmasıdır. Çok da güzel bir yazmadır arkadaşlar. Şimdi köşemize geldik. Bakın şu an tam bitirmek üzereyim. Köşe kısmındayım. Buradan sizlere yazmamın ilk önce bunun başlangıç noktası biraz karışık arkadaşlar. Belki hani ilk yapacak olan arkadaşlarımız anlayamayabilecekleri için ilk başlangıcında başlayacağım. Sonra örmüş olduğum yerden devam edip köşesinde nasıl bir hani yaparsak köşem gerdirmez diye düşünenlere köşe kısmından göstereceğim. Yazmamızın zürafası 3 zincirli hanımlar. Çok sık batılmış 3 zincir değil. Birazcık seyrek batarsanız çok güzel olur. Normalde bakın bir tane zürafa atlıyorum 3 zincirle çektiğim zaman, ama bunu 2 zincirle çok sık zürafa yaparsanız o zaman 2 zürafa atlarsınız. Ben elim çok sıkı değil, çok sık bir zürafa da yapamıyorum arkadaşlar. 3 zincirli zürafamı yaptım ve bir zürafa atladım. Çok da ayarlı oldu. Benim elimin ayarında tam ideal bir ayarda model ortaya çıktı. Ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. İpimizi bu şekilde hanımlar tığımıza sabitliyorum. Böyle kapattım. Bakın şöyle çevirerek ipimi tığıma sabitledim. İlk başlangıcın yerini gösterip ördüğümüz o yerden devam ettireceğiz. 2 tane mil üstü aldım. İlk başlangıç yeri hanımlar bu şekilde. Bakın ilmeği başlayacak olduğum yerden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonraki bakın böyle ilmeğimi tamamladım. Tekrar 2 tane mil üstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonraki ilmeğimi bu şekilde tamamladım. Ve bir tane pulumuzdan alıyoruz. Pulumuz hangisi rengi denk gelirse o şekilde alıyoruz. Pulumu aldım bakın bu şekilde. Bu pulu burasını dolduruyoruz. Eliniz ayarlıysa saymanıza gerek yok ama hepsi aynı ayarda ben tutturamam saymadan derseniz 10 tane veya 9 tane dolgu yapmanız yeterli geliyor arkadaşlar.
Bakın bu şekilde dolgumuzu yaptık. 2 tane milüstü aldım. Aynı batmış olduğum yerden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeğimi tamamladım. 2 milüstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bakın ilk başlangıç yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Burası anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi buradan bunu sökelim. Örmüş olduğum yerden devam ettireyim. Hem de sizlere köşe kısmının nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Şimdi bakın pulumuzu böyle tamamladık buradan. Hemen buraya da aldık. Buradan pulumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Pulu 10 tane sayacak olursanız 10 tane milüstüsüz bunu doldurabilirsiniz. Modelimiz tek seferde tamamlanıyor ama çok da hızlı da gitmiyor, çok da yavaş da gitmiyor. Yani sıkıcı bir oya değil. Bunu beyaz yazmaları da gümüş rengiyle çok uyumlu ve çok da yakışıyor hanımlar. Düz renklere de çok güzel. Bunların analı kızlı pulların birçok rengi zaten var. Ama içindeki halkasını kullanıyoruz. Bunlar bir minik bir de büyüğü oluyor içiyorsunuz. İçinde biliyorsunuz şöyle içinde minikleri de var hanımlar. Bakın biz şöyle minikleriyle karışık satılıyor. Biz sadece bunun büyük olan halkasını kullanıyoruz. 2 tane milüstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, bu şekilde ilmeğimizi tamamladık. Bir pulumdan aldım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 10 tane doldurdum. Sizler için saydım, yeterli geldi. 2 tane milüstü alıyorum. Aynı batmış olduğum yerden giriş yaptım. Bakın aynı ilmeğin içinden giriş yaptım. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 ilmeği tamamladım. 2 milüstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bakın arkadaşlar bu şekilde ilerliyor modelimiz. Hangi rengimiz denk gelirse alıyoruz. Böyle desenli yazmalarda pullu yapacak olduğunuz oyalarda, çünkü burada o kadar çok içinde renk var ki hangi rengi kullansanız acaba patlayacak mı, nasıl olacak diye düşünüyorsunuz. O yüzden bu şekilde can canlı pullardan kullanmak çok daha mantıklı. Şöyle bakın arkadaşlar, 2 milüstü aldım. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Şöyle bakın. Köşemize de az kaldı. Köşemizi de göstermek istiyorum sizlere.
Hatta bunu biraz ilerletelim. Şimdi tam köşe kısmındayım ve sizlere köşesinde gerdirmemesi için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğiz arkadaşlar. Buradan iki tane mil üstü aldım. Normalde bir zürafa atlayıp diğer zürafaya geçiyoruz bu kısmı yaparken. Şimdi tam köşe kısmında olduğum için zürafa atlamayacağım. Bakın hemen köşe kısmındaki zürafadan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ilmeği bu şekilde tamamladım. Normalde bakın burada bir tane atlıyorum ya, burada köşe kısmına geldiğimde atlamadım, köşesi gerdirme yapmaması için. Bir de şunu söyleyeyim hanımlar, pullarımızın üstüne ben ütü yaparken bez kullanmıyorum. Pullarım kaliteli, kesinlikle hiçbir deforme olmuyor ütüde. Şimdi buradaki dolgumuzu da tamamlayalım. Burayı doldurduk. Ve doldurdum hanımlar. Alt iki tane mil üstü aldım. Yine aynı zürafanın içinden, aynı batmış olduğum tığ battının içinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki tamamladım. Bakın bu şekilde köşe kısmında olduğum için zürafa atlamadım. 2 mil üstü aldım. Burada şimdi bir zürafa daha atlamıyorum arkadaşlar. Sıradakinden giriş yaptım. Bakın burada da zürafa atlamadım. Çünkü tam köşesinde olduğum için atlamak istemedim. Gerdirme yapmaması için. Ama siz daha sık zürafa yaparsanız onu kendiniz ayarlayabilirsiniz hanımlar. Baktınız gerdiriyor, biraz daha sık, gerdirmiyor, biraz daha atlayabilirsiniz. Tamamen arzu, istek ve arzunuza bağlı. Şimdi bunu da yaptığımızda köşemiz nasıl muntazam durdu hep beraber göreceğiz. Ve bunu da doldurdum. 2 mil üstü aldım. Aynı tığ battının içinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki tamamladım. Bakın arkadaşlar köşemiz nasıl muntazam durdu. Şimdi 2 mil üstü aldım. Artık atlayacağım tığ battı. Köşe kısmını geçmiş olduk. Şimdi bunu da doldurduğumuzda net ortaya çıkacak köşe kısmı. Bunu da dolduralım. Hızlı dolduruyorum burası hanımlar. Hani anlaşılmayacak değil zaten. 10 tane dolgu yetiyor. 10, 11 nasıl arzularsanız, çok da fazla da doldurmayın. 2 mil üstü aldım. Aynı zürafanın içinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 tamamladım. 2 mil üstü aldım. Şöyle bakın aynı zürafanın içinden giriş yaptım.
Burası şimdi tamam olmuş oldu. Bakın arkadaşlar, köşemizin muntazam olması için bu şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten harika bir muntazamlığa sahip oluyor. Bunun birleşim yerini de zaten birleştirebilirsiniz hanımlar. Hani burayı da çok ileriye şey yapmış olsam biraz video uzuyor, o yüzden şey yapmak istemedim yani. Anlaşılır olur diye düşünüyorum. Hani yaparsınız diye düşünüyorum. Birleşim noktası çünkü zor değil. Bu birleşim noktasına geldiğinizde zaten ilmekleri doldurup şundan şuraya bağlantı yapıyorsunuz. Anlaşılmayacak bir yer değil yani. Bugünkü modelim bu şekilde. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Beğeni yaparak kanalıma destek olursanız çok çok mutlu olurum. Ve bu modelde yine çok güzel sipariş getiren modellerden bir tanesi. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Denemeden geçmeyin. Şöyle baktığınızda gerçekten model çok kolay bu gibi geliyor ama yazmaya uyumları çok çok önemli. O yüzden modelin ağırlığı değil, uyumlar çok çok önemli. Mesela yazmanız çok güzeldir. Modeliniz çok ağırdır ama ip uyumunu, boncuk uyumunu güzel yapamamışsınızdır. Hiç güzel durmaz. Uyumlar çok önemli. Mesela bunun içindeki pullar, bakın yazmanın içinde olan hep pullarla eşdeğer derecede pullar var. Çok da güzel uyumlu oldu. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini umut ediyorum. Bir başka videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.